Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde Sivil Polis serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün yeniden Megane 4 ile birlikteyiz. Megane 4'ü sivil trafikte kullanmıştık da asayiş olarak hiç kullandık mı hatırlamıyorum. <laughs> Baktım göremedim. Dedim şu Megane'la bir sivil devreye çıkalım. Gel bakalım şöyle geçelim arabaya. Yine böyle mıknatıslı çakarımız var. Güzel yakıştı. Bunun siyahı da tam böyle başkan koruma spek işte. Konvoylarda görülen tipten. Neyse şuradan telsizimizi açalım.
Copy that. 1 Sam 18. Proceed to patrol area.
Hadi bismillah.
Citizens report a deadly weapon.
Ne oluyor lan? Oğlum gene mi hızlı başlangıç yaptırıyorum? Bir yerde yerden mi bulmuşlar? Kod 2 diyor. Silah bulmuş. İyi, gidelim bakalım.
Copy that. Moving right now.
Şöyle ikinci kademede çalışsın bu. Yerde silah bulmuşlar. Hayırdır, kim kime sıktı gene? Soruşturmalı bir ihbar mı? Dur bakalım, tam da mekanda ara sokaklarda bir yerlerde gözüküyor. Geç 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 geç, devam et devam et devam et. Selamünaleyküm. Arkandayım la, arkanda. Evet beyefendi. Bağırıyor buradayım diye. Siz mi aradınız diye soruyoruz. Evet ben aradım. Ne oldu? Yerde yürüyordum diye. Arabanın camından attı. Arabanın camından silahı fırlatmış. Tamam, sokağa atmış. Tamam biz bakmaya başlayalım diyoruz. E silah nerede oğlum? İnsan bir silah da verir bize. Hani nerede? Kabriyo. Arabanın şu mu acaba? Herhalde o. Silah aldık mı bir yerden? Yok, bize silah veren olmadı ama. Gel bakayım Sülo. Gel şöyle şunu da koy yerine. Çaktırmadan bir baskın atalım bakalım. Hayırdır oğlum, birini mi vurdunuz? Ne yaptınız? Nerede? Tam da bize doğru geliyor. Evet, kırmızı. Sülo aracımız bu. Dur şuna bir baskın atalım. Bak. Sarıda geçiyor. Acelem mi var lan? Nereye yapışıyorsun? Çek sağlı, çek sağlı.
A suspect on the run.
Nereye kaçıyorsun mübarek ya?
Attention all units. Suspect heading southbound on Jamestown Street.
Allah Allah. Kimi vurdunuz lan? Plakasını bir sorgulatsaydık şunu. İyi de gidiyor arabaya. Çek lan sen. La. Şuraya bir ekip atar mısın? Sıkıştın.
Assistance required on Dutch London Street.
Buranın çıkışı yok ki. Sıkıştın, ne yapacaksın şimdi? Ver tabancayı. Allah inşaatçı da. Dayı çık çık, ortalık karışacak.
Attention all units. Target spotted southbound, driving a red Enos Cabrio coupe in Banning.
Aman aman aman. Gelecek dayı. Buranın çıkışı yok yani.
All units remain on alert.
Geliyor. Yarışmacımız Yaşar. Çek lan sağ. Çek sağ. Bak 4 döndürecek şimdi bizi burada bu.
Target last seen heading south, doing 40 miles per hour on Dutch London Street.
Sülo geliyor geliyor geliyor. Bin lan bin. Ezilirsin şimdi de seninle uğraşmayayım. Bak bak ne yapıyor oğlum? Tatravalliye çevirdi ortalığı ya. Patladı bu sefer galiba. Çek çek. Oo! Sıkıştırdı beni, sıkıştırdı. Bak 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 bak. Arabayı da haşat etti. E sen naneyi yemedin mi?
Target spotted heading northbound on Jamestown Street.
İyi gidiyor ha.
Target spotted heading east, doing 70 miles per hour on Jamestown Street.
Oğlum kaçışın yok. Kaçışın yok. Nereye gidiyorsun? Bağırttırıyorsun bizi, devireceğiz şimdi arabayı da. Baksana bu da yaylana yaylana gidiyor zaten.
Suspect heading north, doing 50 miles per hour on Little Bighorn Avenue.
<laughs> Vallahi direksiyonla oynuyorum, o yüzden tutabiliyorum, yoksa taklaya gelecek araba. Geliyor mu ekipler? Diğer ekipler geliyor. Bu şuna bir şıngırdatayım mı ben ya? Elim yok. Attım herhalde. Gel buraya, gel buraya, buraya gel. Ya buraya gelsene.
Target spotted heading westbound on Integrity Way.
Dayı bize şehir turu attırıyor ya. Arabamı zaten pert ettim.
Target last seen heading west, doing 70 miles per hour on Integrity Way.
Bak bak benim taktiğimi bana uygulattı. Yavaşla yavaşla. Çarpışan otoya çevirdik ortalığı.
Target reported heading south, doing 80 miles per hour on Alta Street.
Bu sefer böyle sağlam bir tane geçireceğim. Bastır oğlum, bastır. Bastır. Ya oğlum hep de bu da sakat yerlerde dolaşıyor ya. Oğlum dur artık, dur diyorum sana. Sana dur diyorum. Dayağı yiyeceksin şimdi benden. Arabada ne sağlam çıktı be. İn, in aşağıya. Senin kafanı yaracağım. Aha. Vallahi silahla indiriyordu bizi.
Roger that.
Silahını aldım. Tarıyordu yoksa.
Attention all units, we are code 4.
Kalk kalk. Kalk, dipçikle vurdum. Sana bir şey olmaz. Ya Sülo. Ya bir çekil oğlum ayak altından. Sanki bir şey yaptığım var ya. Bırak, işime de engel oluyorsun. Ne oluyor lan? Dama çıktı, bir şeyler oldu. Kenarıya alacaktım bir. Bir şey yok buna, ölmez, buna bir şey olmaz. Dipçikle vurdum kafasına. Dur abi, dur abi, dur abi, şuraya alayım şunu. Şuraya çektireyim şunu. Tamam, koy buraya, koy buraya. Bak arabanın çamurluğu da burada. Koy şunu araba, yedek parça satarız. Sen kalk, sen kalk ayağa. Sende bir şey yok. Dipçikten ölmezsin. Bunlar niye koşturuyor lan? Ne oldu? Neye kaçıyorsunuz? Ya kardeşim ne demek başarısız oldu ya? Manyak mısın ya? Dipçikle vurdum ya.
Ambulance, assistance required in Strawberry.
Ben üstünü alayım da ambulans şimdi kaldırırsa bunu götürecek çünkü arama yapamayacağım bir daha. Polis şoför J. Richmond. J. Richmond. Daha önceden herhangi bir aranması var mıymış bunun? Ehliyeti yokmuş zaten. Ağırlaştırılmış cinayetten zaten bir tutuklanması varmış şurada. Silah da çıktı üstünden. Az daha bizi tarıyordu valla. Araçtan bir şey çıkmadı. Plakasını da bir sorgulatalım. Aracı çekelim.
Flatbed. Target vehicle required on 46 Edward King 572.
Araç başkasının üstüne kayıtlı. Çalıntı büyük ihtimal.
Target is 10-4.
Bak. Seni zibidi, seni zibidi. Kara köpek seni. Ben yapınca ayağa kalkmıyor. 112 gelince hemen tabi. Code 4.
Attention all units.
Sen ne yapıyorsun Sülo, gene takıldın adamların peşine.
Code 4, no additional support needed.
Bak arabaya bindirene kadar adam kaçmasın diye peşinde gidiyor. Helal lan Sülo. Siz niye böyle yapıyorsunuz? Ne yani sizin bağlantınız ne? Geçen bölümde böyle oldu. Koşuşturuyorlar ortada, sonra duruyorlar. Allah Allah, garipsiniz. Neyse pin pin pin. Tamam. 112'yi uğurladık.
Assistance required in Little Seoul.
Bu araç.
Requesting all available units to attend.
Trafik bari, bizlik değil. Burada ne kırmızı yakıyor? Neyse şöyle bir yukarıya doğru bir çıkalım. Devriye ke devam ke. Bak değişik değişik arabalar. Arkadan da bir tane ne işte. Parayı ödemeden kaçmış biri galiba. Yakıt almış. Onun aranması düştü şimdi. Ulan öldü bak. Görüyor musun? Haram para, haram para kardeş. Araba patladı kesin.
Citizens reporting suspect is carrying a weapon in Rancho.
Evet, bir yerde bir tane kırık varmış. Rancho bize uzak kaldı. Ben şimdi yukarıya doğru çıkıyorum. Arkadaşlar bu arada kurulum videosu bekleyenler için benim oyun da zor dayanıyor. Durmadan böyle yoğun çatışma çıktığı zaman patlıyor. Ben de kendime temiz oyun kuracağım. Normalde ben kendime bir saatte bütün oyunu toparlarım. Hiç sıkıntı yok da kurulum videosu çekeceği için ben de erteliyorum, yetiştiremiyorum. Ya şimdi tam çekmeye niyetleniyoruz. Bilmeyenler için de ben şimdi buradan duyurayım. Gene ay sonunda herhalde yılbaşından önce bir update geliyormuş GTA'ya. Hani bitmişti ama bitirmiyorlar bir türlü update'leri. Neyse gelsin bari yeni update de ondan sonra bu sefer bir daha script hook bekle, yok bilmem ne yap. Yeni sürüme yeni LSPDFR çıkıyor, onu tekrar kur. Yani bir güncellememiz daha var. Yolda geliyormuş. Ondan sonra çekelim artık, ne yapalım. Ya aslında kurulum videosunda bir şey yok. Temel hep aynı. LSPDFR'ın setup'ını manuel olarak indiriyorsun, atıyorsun. Kalan her şeyi de oyunun olduğu dosyaya atıyorsun. Bu kadar, bitti gitti. Fakat crash alanlar için ekstradan şey videoları düşünüyorum. LSPDFR'ın derdi sıkıntısı bitmediği için çok fazla crash ve hatalar meydana geliyor. Onlar için müsait olursam hata çözüm videoları, crashlara karşı nedir, hangi hata neyden dolayı gelir, çözümleri için de ayrıyeten bir video hazırlamayı düşünüyorum.
Weapon.
Tabii müsait olursam. Ya bu ne, bu gündüz vakti bu ne, her yerde bir ayyaş çıkıyor ya. Neyse siz vaziyet alın. Gene bir update geliyormuş. Güncellemelerinizi kapatın. Sonra <laughs> script hook beklemeyin. Bak benim oyun kaç oldu? 2 mi? 3 güncellemeden gerideyim halen ben. 3 güncellemedir oyunu güncellemiyorum. Halen eski LSPDFR sürümüm de eski 0.48. Dayı bu ne, ortalık durmadan kızarıyor, her yerde bir şeyler var. Bu ne, ayyaşlar mı dolaşıyor?
Attention all units. We have a suspect resisting arrest on Alter Street.
Motorcunun peşine hiç takılamam. Motorum olsa takılırdım.
Units respond code 3.
Torbacılar var. Bu ben buraya narkoyu, ben bir narko salayım buraya ya. Narkoya haber vereceğim, sizi toplasın oğlum. Akşam oldu şimdi, buralarda bir yoğunluk olur. Geç dayı geç, sallana sallana geçiyorum valla. Ezileceksin kalacaksın şimdi altında.
Units respond code 3.
Ne oluyor gene? Gene kim nerede bu?
Copy that.
Alt sokağımda bir yerdeymiş.
Moving right now.
Kim kime ateş ediyor lan yine? Emniyetin altında şurada. Baba anasının gözü seni. Seni anasının gözü. Şuraya bir ekip ver.
Assistance required in Alta.
Delik deşik etti gene arabamı. Puh, güzel de sıkıyor namussuz. Kara köpek seni. Seni kara köpek seni.
We're in the area.
Gel Sülo gel. Çök çök çök. Aman aman dikkat. Yatırdınız mı? Tamam yattı. Yattı da ben de yattım valla. Abi çabuk geldiniz bu sefer de.
Kara köpek seni.
La havle ve la kuvvete. Görüyorsunuz ortada ciddi bir olay da yok. Tek kişilik çatışma, patlayacağız ama patlıyor işte. Andık ya. İşte bunun da böyle iyi LSPDFR, iyi güzel zevkli ama derdi sorunu bitmiyor vallahi. Yani ben mecburum bu işe, katlanıyoruz o yüzden ne yapalım? Patladıkça bir daha gir, patladıkça bir daha gir. Neyse bir temiz oyun çözelim de daha iyi olacak. Bilmiyorum, garip bir şekilde nedense çok dayanmıyor oyun yani. Kur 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 modları. Orada bir tek kişilik çatışmaya bir adamı indirdik daha cesedine bakamadan adamın yok olduk ya.
We have a disturbance in Rockford Hills.
Ha, bir müzik ihbarı geldi de. Bir müzik ihbarı geldi de yüksek ses. Çok önemli bir şey değil. Ne oluyor? Gene her yerden köpürüyor. Burada da bir kırmızı. Ne oluyor lan? Basacağım artık birinize. Ne yapıyorsun lan? Bak yolun ortasında ne yapıyor? Bak. Ver lan kimliğini.
You checking in with me? You gonna get laid down.
Sülo dal oğlum şuna. Hah. Çök şuna Sülo.
Attention all units. Suspect apprehended.
Sabahtan beri yeter be, her köşe başında. Niye dondu bu? Kaldır elini. Çök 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 çök.
You sorry piece of crap.
Çök. Yat aşağı. Tamam tamam abi, gerek yok. Komiser Sülo halletti.
Ver bakayım sen bir kimlik ver, sen bir kimlik ver.
Attention all units, assault with a deadly weapon in Vinewood Hills.
Filo ara şunun üstünü.
Attention all units, suspect apprehended.
Narkotik belirtisi var ya, narko zaten adam.
All units return to patrol.
Narkonun ta kendisi adam. Ne çıktı? Aranması da mevcut çıktı he. Bir de pompalı tüfek he. Vay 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 vay.
Assistance required in West Vinewood.
Neye aramam var lan senin? Cinsel istismar. Bir de yolun ortasında burada gelmiş. Ne oluyor lan? Varsa o değil mi lan?
Citizens reporting a possible 480 in West Vinewood.
Dur, üstünden bir tane de pompalı çıktı.
Units respond code 3.
Bu da çalıntı mıdır nedir ne değildir. Abi hoş geldin. Yok, bunun kaydı var. Şu yanda da biri gene köpürüyor da. Tamam, bunu al abi. Al götür bunu.
Assistance required in West Vinewood.
Bir tane tutanakta tutayım ben onu. Uyuşturucudan yazdık. Tutuklanması var diye de girdik buraya.
Eclipse Boulevard. Units respond code 3.
İyi, temizinden 5 yıl yedi. Narkoya da içerik çıktı baksana, her yerde narkolar dolaşıyor ya. Gel bakalım şuraya gel. Ben tank abicim.
Dispatch to all SWAT units. We have assault with a deadly weapon.
Bak gene.
I see units in the area on my screen, non-priority calls. Please clear and head up that way.
Hadi bağla kod 99. Eyvah eyvah.
Roger that. We're on our way.
Patlamazsa oyun iyidir. Dur abi dur abi aman. Bak bak bak, gene gavura sıkar gibi gene sıkıyor. Gene gavura tarar gibi tarıyorlar. Nerede? Oğlum milleti niye tarıyorsun? Nerede lan bu? Vur vur ye ye. Helal suyu. Ha. Tara tara. Oha oğlum.
All units, we are code 4.
Nasıl öldüm lan şerefsiz?
Attention all units, code 4. No additional officers needed.
Cover'dayım. Sülo'ya niye bir şey olmuyor? Lan geldik hastaneden buraya, kayıt durmuş anasını satayım. Bu eleman ölmemiş, halen tarıyordu. Ben bunu sağlam bir geçirdim. Kaydı durdurmuşuz. Sülo da burada yatmış yerlere. Ambulans çağırdım, gelemedi kendine. Dur onun bir kimlik bilgisini alsaydım ben ya. Bizim arabayı da çalmışlar. Dur abi dur. Maxi'ye kaldık gene. Şunu <laughs> alayım kenara. Baksana buraya çöktüm ben de. Sülo mermi yemiyordu. Ben niye yedim? Şöyle duruyordum, adam şakırt etti. Gözükmüyormuşum da fazla. Yedim sırttan ya. Bunlar bana bakmadı. Ben kendi canımı yenileyim bari şurada. Ver abi bana oradan. Heh.
Sülo gene mi yatışa geçtin? Ulan Sülo yattı da bu nasıl ayaklandı, hayret bir şey ya. Ulan şöyle bir tane vuracaksın söyle suratına, ittirsem ne olur? Bırak, alma onu ya. Adam delik deşik etti hepimizi. Sülo sen gene yatış moduna mı geçtin kardeşim? Oh, iyi uykular. Hadi abi şunu eve taşıyalım. Buna bir şey olmaz. <laughs> Bu yaşar. Bizim arabayı çalmışlar. Biz Maxi ile gideceğiz artık, ne yapalım. Bunlar biner mi lan bizim arabaya? Çağırsam gelmezler değil mi? Yok. Gelmiyorlar. Sen bin o zaman abi arabana. Peki ben size yolcu olarak gelebiliyor muyum acaba? O gelemiyorum değil mi? Gelseydim bir devreye atsaydık. Beni de atın. Neyse dayıları uğurladık. Heh, bak burada film perdesi var. Şöyle burada kapanış yapayım. Evet, Sülo geçti yatışa. Ben de nasibimi aldım. Ben de bugün hastanelik oldum. O zaman <laughs> bu videoyu böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.